Dostlarım, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün videomun girişini direkt kargo açılımıyla yapacağız. Çünkü neden? Çünkü bu sefer farklı bir yerden toptan takı aldım ve dedim ki hani sizlerle açayım, size görün. Burası, ay ismini hep unutuyorum. Bay Yasin Topçu. Burası Ankara'da şubesi olan bir yer. Ben burayı bir ara çok görüyordum ama web sayfası olduğunu bilmiyordum. Sadece hani normal bir mağaza sanıyordum. Sonra baktım web sayfası varmış. Dedim ki bir deneyelim. Öncelikle kargoya verme süreleri bir dört gün içinde falan diyorlar ama dördüncü gün sonunu zorluyorlar. Ben en son yazdım. Çünkü bir önceki videomu izlediyseniz aslında orada topluca açmak istediğim bir alışverişim vardı. Hani onu dahil etmek istemiştim. Ama neyse, bu videonun konusuymuş. Onun dışında kargosu gerçekten hızlı geldi. Yani dün kargoya verildi. Bugün bakın saat şu anda bir çeyrek hani geldi. Neyse açalım. Bu alışverişimiz bir tık bileklik ve yüzük ağırlıklı oldu diye hatırlıyorum. Çok fazla kolye falan yoktu çünkü genelde ürünler tükenmişti zaten. Dediğim gibi birazcık da böyle deneme amaçlı almak istedim. Hatta sonra almasam da olurmuş falan dediğim oldu da. Neyse bir görelim. Evet. <laughs> Açalım. Aa, paketleme iyi bu arada. Genelde yüzükleri şey olarak yapmıyorlar. Yüzükleri böyle paketsiz atı atı veriyorlar. Şimdi hemen açalım. Ürünler çelik bu arada. Dediğim gibi birazcık bileklik ve yüzük ağırlıklı oldu. Genelde kolyeler tükenmişti. O yüzden çok fazla kolye almadım. Ee, yüzükleri de hep ayarlamalı almaya çalıştım. Çünkü yüzük ölçülerimi bilmiyorum ve bu yüzden de hani denemeden aldığım takdirde çok tutmuyor. Yani ya büyük geliyor ya küçük geliyor, kalıyor. O yüzden dedim ki önce yüzük ölçümü öğreneyim. Ondan sonra aslında çok güzel yüzükler vardı ama dediğim gibi işte ayarlamalı olmak için alamadım. Bir tane kelepçemiz var. Bu kelepçeyi o kadar arada kaldım ki aslında çok hoştur ama şu mavilerinden emin olamadım. Sonra dedim ki bunu bir şekilde kombinlersin, yani bu gider bir şeylere. Nasıl açacağız bunu? Oh, sertmiş biraz. Sonrasında yüzüklerimiz var. Yüzükleri şöyle göstereyim mi size? Ne? Aa, yüzük bir tane daha aldım sanıyordum. Birazcık açmamız gerekecek. Neyse bunu açarız arkadaşlar. Şu an açamıyorum. Bir tanesi de şu. Şunu beğendim bu arada ya. Ama biraz sert bu ya. Yani böyle çıkarması. Sonrasında bir tane İtalyan bileklikten aldım. Benim zaten var ama bunun çelik mi değil mi gerçekten bilmiyorum. Ve hani böyle aslında su falan gördü, bir zarar da görmedi. Ama otuz sekiz liraya aldım bunu ve dedim ki hani çelik olduğu kesin. <laughs> otuz sekiz lira hani pakete eklemek istedim. Klasik. Şunları ne kadar aldım biliyor musunuz?
Ay, yüz yirmi bir de buradaymış. Çünkü hatırlıyorum bir yüzük daha almıştım. Bir tane de şöyle aldım. Benim normalde hiç çıkarma yüzüklerim vardır. Böyle hani hep taktım. O tarzda bir yüzük bakıyorum bu aralar kendime ama daha bulamadım. O da bu adaylardan bir tanesiydi ve bence şu anda okey. Yani. Ama sanki şunda daha iyi duruyor. Şu tarz bir bileklik. Bunu on liraya aldım. Ee, bu bileklikleri sırf şey için aldım. Böyle takıların arasında hoş duruyor. Araya bir iki tane katmalık. Bundan da iki tane almıştım ama yanlış mı hatırlıyorum acaba? Bir tane küpemiz var. Araba halka küpe. Ben bilirsiniz yani halka küpe insanıyım. Aşırı güzel. Bunu var ya, bunu kombinlemek için çok heyecanlıyım. Yani pembeli falan belki her şeye takılmaz ama çok güzel. Aşırı tatlı duruyor. Buna bayıldım. Ve son olarak e, bunu gerçekten bu alışverişi ben burada gecenin bir vakti yaptım. Hani ve şöyle bir şey almışım. Şimdi ben pek böyle şeyleri sevmem. Pek benim zevkime hitap eden şeyler değildir. Hatta genelde erkeklerde görüyorum ve erkeklerde pek beğenmiyorum. Dürüst olmam gerekirse. Hani e, yakışanlar var ya da böyle saatin yanında falan güzel durduğunu düşündüklerim var ama yani kendime hiç alacağım bir şey değildi bu. Bunu hangi akla hizmet almışım, hangi kafayla almışım hiçbir fikrim yok. Bir deneyelim. Belki yine hani böyle kombinleyince falan güzel durur da. Yani kötü durmadı. Gideri var gibi. Hemen yorumlamaya geçersek bence güzel. Yani ürünleri bu arada güzel duruyor ve muhtemelen zaten hepsini çelik olarak aldım ve gerçekten çelikler. Ee, tavsiye ederim, bakabilirsiniz ya da Ankara yolunuz düşerse bakabilirsiniz. Mağazası eminim gezmesi falan daha keyiflidir. Geçen sene Ankara'ya günübirlik gittiğimizde aslında sırf bu tarz yerleri gezmek için, çünkü Ankara çok fazla var, ben hep görüyorum. Hani bir gece daha uzatalım falan diye konuşmuştuk ama kimsenin sabrı olmadığı için dönmüştük ve gidememiştim. Güzel bir deneyim oldu. Aa, taş düştü. <laughs> İnanmıyorum. Tam iyi şeyler söylerken taşın düşmesi hiç hoş olmadı. Neyse artık nazar boncuğu olsun buna da, ne diyelim yani. Yapıştırırız. Bu şekilde dostlar, sizlerle açmak istediğim bir alışverişimde.
Bunlar benim günlüklerim dostlar. Ben çocukluğumdan beri günlük tutmayı çok severim. İlk günlüğüm nerede şu an bilmiyorum ama o yok. Böyle mor kapaklı güzel bir defterdi. <laughs> Saklayabildiğim olanlar. Şunu üniversiteye hazırlanırken tutmuştum. Dışını kendim kaplamıştım. Bayağı bir şeyler var. Bu da benim anı defterim. Nereden itibaren yazdırdığımı hatırlamıyorum. Bir bakalım da. Hmm. Şey, dördüncü sınıftan itibaren yazdırmaya başlamışım. Burada gördükleriniz okul forması. Bu ilkokul ve ortaokul aynı şeydi. Tam dördüncü sınıfı bitirdim. beşe geçtim. Okulumuz ortaokula çevirdi. O yüzden hani tek formayla hallettik. Bunlar da lise formalarım. İyi olanları arkadaşlarıma verdim okuldan ayrılırken. Ben bitirmemiştim oradaki okulu. <laughs> İyi olanları da saklamışım. Bunu da saçım bir ara çok kısa kullanmıştım. İlk kestirdiğim parça. Gerçekten yani şaka mıdır? Bu da aramızda bir tek annemin günlüğü olması lazım. Ben bunu çok saklamıştım. <laughs> Evet. Annemin dokuzuncu sınıf günü de her yerinde ismini yazmış be kadın. Okul numarası sekiz yüz doksan yediymiş. dokuz A sınıfındaymış. Çok fazla defter şöyle şeyler var. Bunlar mesela arkadaşlarımla böyle derste konuştuğumuz şeyler falan. Sonra şu papyon yirmi üç Nisan gösterimizden kalma. Eski T C kimlik kartı. Şu şeyi de arkadaşım getirmişti denememiz için. Hiç beğenmemiştim ama hatıra hatıradır. Babamın babalar günde yapmışım. Sonra galiba onun sakladığı yeri beğenmediğim için kendim alıp kendi anı kutumda saklamaya karar vermişim. Böyle şey bir insanım ya. Peki envanter testi yapmıştık dershanede ve bana çıkanlar. Biyolog, eczacı, doktor, diş hekimi, veteriner, hemşire, kimyagerlik. Gerçekten harika yani. Bunları da şunların arasına geri koyalım. Bu da şeydi bu arada. Bizim önemli bir defterimiz.
Bakar mısınız? Bazı şeyleri neden sakladım hiç anlamadım da. Aa, şimdi size ne göstereceğim. Benim okul kartım. Bunu geçiyoruz. Bununla bu metinle Türkiye ikincisi olmuştum arkadaşlar. Ben ortaokuldayken. Gerçekten sonra <laughs> ne olduysa. yüzüncü yıl kutlamalarında ben Eskişehir'deydim ve gazete almak aklıma gelmedi. O güne dair sadece bir okulun öğrencileri dağıtıyordu kendi hazırladıkları yüzüncü yıl gazetesini. Bir onu saklıyorum. Allah'tan onu akıl edebilmişim. Bir de bilyesi var, onu saklıyorum. Şu da şehir değiştirdiğim sene o zamanki en yakın arkadaşım. Ee, kolyelerimizi değiştirmiştik. Hayat ağacı kolyesi. Şey çok garip bir his. Bunu da o yapmıştı. Kutuda kardeşin hediyesiydi falan böyle hani şey çok tatlı bir andı. Hayatımızda olmayan insanların anı kutumuzda bu kadar yer kaplaması çok garip. Yani bilmiyorum dostlar. Bunu size şöyle göstereyim. Bu bardak ne biliyor musunuz? Tam böyle pandemiye girmeden önce eğlencesine o gün zaten sınıfta çok az kişilik artık böyle hani tatil olduğu netleşmiş miydi? Son cuma mıydı? Öyle bir şey olması lazım. Ve böyle sınıf arkadaşlarıma şöyle göstereyim, çok ismen algılanmaz herhalde. Ve her yerini imzalatmıştım, yazdırmıştım falan. İşte aynı okul formatı yaptırdığım gibi. Onu saklıyorum. Şu kutuyu hiç bozmayacağım. Bu kutu zaten benim genel hani deniz kabukları. O kadar çok deniz kabuğum var ki. Magnetlerim. Bardakları koyalım. Bu benim fotoğraf albümüm. Burada bir sürü işte tüm fotoğraflarım falan bunun içindedir.
Ay ay ay. Şimdi nasıl göstereyim size bunu? Bu benim çocukluk arkadaşım. Hatta neredeyse ilk arkadaşım diyebileceğim konumda birisi benim için. Ve ayrılırken birbirimize fotoğraflarımızı vermiştik. Çünkü o zaman <laughs> çok küçüktük ve hani şey değildi böyle. <laughs> Telefon yok, bir şey yok. Biz de öyle yapmıştık. Son bir şey daha göstereceğim. Sonra en son hepsini bu kutuya koyup hani bunu tamamen kapatacağız. Bu kutu kapalı kalacak hani şeyde. Bu bebeği annem çok yakın arkadaşımıza ördürmüştü. Şimdi benim mavi gösteriden tarzına bakar mısınız? Artık biraz kahkülleri falan kötü olmuş da. Ya. <laughs>